Hadi bakalım, Amerika'dan bir son görüntü geldi. Önce bir başlayalım. Adamsın demiş. Adam kelimesini de hiç sevmiyorum. İnsanım ben. Sağ olasın. Efe kanı var sende demiş. <laughs> Yani biraz varlar yani. Böyle. Yani öyle bir durum. Peki işte bu köprü. Bakın burası Maryland eyaleti var ya. Amerika haritasınızı gözünüzün önüne getirin. Maryland şeyde böyle Avrupa ile karşı karşıya. Avrupa ile karşı karşıya, öyle anlatayım ben size. Baltimore limanı var. Oradan bir gemi, yük gemisi Singapur'a gidiyor. Böyle büyük bir gemiden, konteyner gemisinden bahsediyoruz. Dümen mi kilitleniyor artık nedir? Ahmet onu biraz büyük verebilirsin. Oynat hatta. Onun videosu biraz geç geliyor. Ve konteyner gemisi bakın geliyor ve bu 3 kilometre köprünün ayağına çarpıyor. Bu Amerika'da birkaç saat önce yaşandı. Şu anda Amerika'da kırmızı alarm var. Maryland'de ve Baltimore limanında daha doğrusu. Bakın. Köprü bu şekilde göçtü. Üstündeki arabalar filan indi. Bir kısmı işte kurtarılmış arabaların, bir kısmı işte köprüyü kapatma noktasında son anda yetişmişler. Bazıları denize düştü. Oha demiş bir tanesi. Ben de izlerken oha dedim. Yani gerçekten. Ve bu şekilde bir görüntü. Evet. Koca köprü çok Francis Scott Key Bridge olarak geçiyormuş. Francis Scott Key Köprüsü, kısaca Key Köprüsü diyorlarmış buna. Ve bu Singapur'a, özür dilerim, Sri Lanka'ya giden Singapur bayraklı gemi bu şekilde Key Köprüsü'nün ayağına çarpıyor. Artık dümen mi kilitlendi, başka bir şey mi var bilmiyoruz. Ve bu olay yaşanıyor. İşin ilginç tarafı tam da bu Moskova'daki olay falan oldu ya. Hemen aklım oraya gitti. Ya dedim acaba bununla bir bağlantısı olabilir mi? Böyle bir terör saldırısı orada da gerçekleştirmiş olabilir mi? Evet. Ya demek ki 11 Eylül saldırısının bir benzerini de herhalde isteseler tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaparlar. Ama bu bir kazaya benziyor. Henüz daha tam bir açıklama yapılmadı. İşte eyalet valisi, ne bileyim diğer ekip olay yerine gitmişler ve acil kurtarma ekiplerinde bir an önce oraya gitmesini istiyorlar. Dünya bugün bu görüntüyü konuşuyor. Geçmiş olsun diyelim. Fatma Hanım da aynısını söylemiş. Çok geçmiş olsun. Çok çok kolay yıkıldı, çürümüş yani ama büyük bir şiddetle çarpıyor hanımefendiciğim. Çürümüş değil, ayağına vuruyor çünkü geminin ayağına vuruyor. İşte bununla başlayalım dedik.